Herkese selamlar millet, ben Atakan. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar oyuna epeydir bir değişiklik falan gelmiyordu, bir mod gelmiyordu. Oyuna Ölüm Meleği diye bir mod geldi arkadaşlar. Böyle ismi Ölüm Meleği ama ben ona cellat modu demek istiyorum. Çünkü yani cellat gibi bir şeye dönüşüyorsunuz, böyle psikopat bir şeye dönüşüyorsunuz. İlk defa böyle bir mod geldi bu arada, böyle bir şeye dönüşmeli falan. Ya bir şeye dönüşmeli dediysem hani hücum modunda falan filan hani güçleniyorsunuz ya, onları falan saymıyorum. Dilerseniz hatta direkt oyuna geçelim, orada muhabbet ederiz. Bu arada bu TP artışı falan filan, altın artışı, bunlar buraya getirmişler. Başla kısmının üstüne. Bu da bir değişiklik olmuş. Neyse dilerseniz geçelim hadi. Evet, faktör de başladı. Bu arada ben sizin için arkadaşlar daha önceden oynamıştım. Sizlere modu tanıtmak için. Yani modu öğrenmek için sizler için oynamıştım. Ben P90 tercih ediyorum. Hem orta mesafe hem... Oha! Ya Allah'ım ya Rabbim, yine burada da arkalanıyoruz ya. Hem orta mesafe hem işte yakın mesafe. P90 bence en uygun. İşte bu şekilde uçan kafalar atabiliyorsunuz. Veya bu şekilde. Modu kısaca anlatayım. İşte böyle oyuncu falan vuruyorsunuz. Kase atma. Aferin. Oyuncu vurdukça şu sağda bir şeyler doluyor. Kanka bir dakika sıkma. Aa, herkes bana sıkıyor vallahi, sıkıldım ha. Şu sağda bak. Şu cellat kafası gibi bir şey var. Cellat işareti gibi. O dolunca kanka ama hedef ben miyim ya? Hedef ben miyim ya? Arkanızda adamlar var. Aha doldu. Bak şimdi. Oyuş. Cellat oldum. Bak şimdi. Bu şekilde uçarak. Of çok güzel. Aha cellat vs cellat ha. Peki. Yalnız burada tek cellat ayar var, söyleyeyim. Hadi bakalım. Kalk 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 kalk. Hadi bakayım. Gel buraya, gel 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 gel. Oğlum uç artık ya. <laughs> Abi çok gıcıksın ya. Oy. Allah'ım Allah'ım. Ben size demiştim işte niye P90 aldığımı. Selam ke. Bu arkadaşta spas vardı galiba. Peki benim ne kadar umurumda? Hiç umurumda değil. Kaç kişi aldım lan ben? Cellatken bir kill mi aldım? Bu arada oyunun birincisi cellat killine göre seçiliyor arkadaşlar. Cellatken kaç tane kill alırsanız ona istinaden seçiliyorsunuz.
Abi herkes de cellat olmuş ya. Kanki. Oğlum bana Allah <laughs> çıldıracağım şimdi ya. Ya dursana, çekil. Ah, cellat öldürdüğünüz seçilmiyor galiba arkadaşlar ya. Sayılmıyor sanırım. La oğlum cellatken oynamanız gerekiyor, oynamanız. Haberiniz yok mu? Bye. Bye. Sana da bye bye. Uy. Neyse dur. Hazır canımız yokken. Gel canım gel. Gel canım benim gel. Gel lan. Oğlum gel konuşacağız gel ya. Vallahi can. Kankacığım canını almayacağım. Gelir misin ya? Buraya gel buraya. Oğlum gelin 2 dakika konuşacağız ya. Vallahi hepiniz kaçıyorsunuz ya. Gel lan. Oğlum gelsene şuraya. Oğlum celladından kaçılmaz la. Celladından kaçılmaz oğlum, gelsene. Abi bir kişinin peşine niye takıldım ben ya? Ya sen de ne kadar korkak bir şey çıktın. Haritayı gezdi. Herif haritayı gezdi. Böyle bir şey mi var ya? Lan gel seni bari öldüreyim lan. Aha vallahi bir kill daha aldık. Ya normalde ben bayağı kill alırım ya. Bunlar bir garip. Sürem bitti. Can mı bitti süre mi? Ana. Size kill yok. Abi <laughs> delireceğim ya. Vallahi billahi delireceğim ya. Ya orada pusarak neyin oyununu oynamaya çalışıyorsunuz ya? Abi bunun yanına gidince de topluyorsunuz galiba. Aynen. Öldürdüğünüz killerin yanına da gitmeniz gerekiyor. Öldürdüğünüz killerin aynen. Adam ölüyor. Adam ölüyorken bir daha öldürüyorsunuz. Siz bundan haberiniz yok galiba. Güzel. Hadi cellat cellat. Ama bak siz bu şekilde yaparsanız. Abi <laughs> ya niye uzatmıyorsun ya? Çıldıracağım şimdi ya. Vallahi çıldıracağım ya. Cellat olmuşum. Bir dakika cellat cellat. Tam birinin yanına gelince dolduracağım. Bence şimdi tam zamanı. Bence şimdi tam zamanı. Çok güzel. KS yemediğimi o kadar sevindim ki. Ya şunu bak bırak. Allah var ya şu herifle uğraşmak istemiyorum ben ya. Ya abicim tam herkes de var ya, ben de eş zamanlı cellat oluyor ya. Nereden vuruyorsun ya? Ben neredeyim sen neredesin?
Çok güzel. Abicim bir bırakın benim peşimi, bir bırakın ya. Vallahi billahi benim peşimi bir bırakın ya. Şunu öldürsek ya. Nerede o? Böyle kafayı yersin. Cellat mellat kalmaz. Of, illa arkalamaya gelecekler ya. İnanılmazsınız, inanılmaz. Allah'ım, DP çok fazla. DP çok fazla. DP çok fazla, kafa atamıyorum. Çabuk acil cellat olmam lazım benim. Benim acil cellat olmam lazım. Çok güzel. Abi ben cellata dönüşüyorum. Millet de tam cellat oluyor ki. Kase atmayın. Sen de gel. Uf, çok güzel. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır, kase atmayın lütfen. Kase atmayın. Buraya gel, buraya gel. Buraya gel. Ya. Ya abi yeter ya. Bu nasıl bir hız ya? Of. Abi bir tek yemin ederim böyle kaçan bir tek o var ya. Oğlum burada bir cellat ayağı var lan. Burada bir cellat ayağı var oğlum. Siz kendinizi manyak mı yapıyorsunuz ya? Bu arada arkadaşlar sizler modu beğendiniz mi? Yani oynadınız mı? Oynadıysanız beğeneceğinizi düşünüyorum çünkü millet sıkıldı abi yeni mod. Gerizekalı seni. Bir saattir boş boş geziyorsun ortalıkta ya. Aha. Cellat geliyor. Kase atmayın. Of güzel. Şu an birinci sanırım. Gel gel gel. Cellat vs'm var gel. Gel büyük vs gel gel. Uf. Çok güzel oluyor ya şunu vurunca ya. Allah ben net birinciyim bu arada ya. Kaçma kaçma gel. Gel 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 gel. Cellattan kaçılmaz. Cellattan kaçılmaz. Sen ne yapıyorsun? Son kez son kez. Hayır <laughs> ya abi geldi kase attı ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Geldi son anda kase attı ya. Bence birinciyim zaten. Birinciyimdir. Birinci miyim? Bence birinciyimdir ya. Aynen. Birinci ben olmuşum. İkinci şu değişik arkadaş olmuş. Bu arada oha cellatken 11 kill almışım arkadaşlar. Bu gösterdiği kill toplam kill sayınız değil. Toplam 35 kill falan almışım. Sadece o 11 kill'i cellatken almışım. Zaten önemli olan da bu arkadaşlar. 11. Yani önemli olan birinci olmak için cellat kill'i. Görmüş olduğunuz gibi gösteriyor zaten.
10 kişilik bir mod. Ya ben beğendim, fena olmamış. Ya epeydir de mod gelmiyordu. Değişik şeyler gelmiyordu. Biz de sıkıldık artık. Bu bir yerler taş kağıt makas modu falan vardı. Hatırlayanlar bilir, eski kanalımda falan çekmiştim. Çok güzel izlenmişti. 200 250 bin falan izlenmişti. Keşke öyle modlar gelse, böyle değişik modlar. Ama gelmiyor. Bu arada kutu falan biriktiriyorum. Yakın bir zamanda kutu açılım videosu gelebilir. Haberiniz olsun. Beklemede kalın. Güzel bir kutu açılım videosu bekliyor sizleri. O pompalıyı falan çıkaracağım. M1014 var ya. Onun deseni var biliyorsunuz. Onları falan çıkarmaya çalışacağım. Böyle güzel bir video gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Dediğim gibi sizler modu beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Beğendiyseniz. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.